Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Mortal Kombat'a devam ediyoruz. Böyle bir başlangıç yapayım.
Galiba balonları hazırlamalıyım.
Sevdim.
Ama çok fazla para ihtiyacımız olacak.
Scorpion. Sub-Zero. Kazananı söylemeyeceğim ama siz biliyorsunuzdur. Yine de söyleyeyim bilmeyen arkadaşlar için.
Şaka mı yapıyorsun? Gözlü bize. Artı havadan daha hafif hale getirip uçabilmek için yeterli sayıda balon gerekiyor.
Of.
Bir balon bir conta gibi çok küçük bir şeyle çekebilir. Aşk bir contadan çok ağır olduğunda için çok fazla helyum balonu gerekiyor.
O döndürdü.
İşte böyle.
Var ya o vuruş Scorpion'a da Scorpion'un işi bitmiş olur.
Teşekkür ederim.
Aha bitti iş. Oo.
Değiştirebilirim.
Of.
Conta
Ne sanki? Lan adam X-ray yaptı gene ölmedi. Koskoca Scorpion kılıçla mı dövdü yani? Ha bitti iş valla. Ay. Ben çakal gelmiştir. Sakalları yok muydu? İki tane mi Sub-Zero var? Gene o özel bir hamle herhalde. Böyle de bitiyor arkadaşlar. Ya baltanın arkasıyla vuruyor. Her neyse arkadaşlar. Oyunumuza başlayalım hemen. Test your luck'ımızı da şöyle açalım. Ne çıktı? 500 coin çıktı. Güzel. Robbers. O ne be? Neyse Robbers diye bir şey vardı. Neyse. Gene bir mesaj geldi. Arkadaşlık şeyi. Güzel. Güzel. Store'a girip hemen bir tane kutu alalım arkadaşlar. Şöyle. Bana genelde güzel bir şey çıkmıyor. Hiç çıkan bir 10-15 tane açtım. Sadece iki tanesinden güzel bir şey çıktı. O da Scorpion'un kopyası, bir de Johnny Cage'in kopyası. Her neyse arkadaşlar, bu sefer kuleleri tamamlamaya çalışacağım. Muhtemelen yapamayacağım ama gene deneyeyim. Bu videoda 5 dakika olacak. Bakalım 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 bakalım. Şöyle
Aklıma harika geçti tatlım, sorduğun için sağ ol.
aslında Johnny Cage yapabiliriz. Johnny Cage göstereyim ben size arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Kimin bahçesi? Bay Cooper'ın harika biridir. Jimnastik sopamı ne zaman havaya kaçırsam ağlama izin verir. Bu çok vulgar da.
Harikadır ama köpeği
Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Ya nasıl bu kadar güçlü olabiliyor? Seri vurabiliyor ya. Ben bile bu kadar hızlı vuramıyorum. Benim birliğim daha iyi bence. Ben birliği tercih ediyorum genelde de. Ben sadece Johnny Cage'de. O kadar. Arkadaşlar hafta sonuna bekleyin. Muhteşem bir seri geliyor. Bekleyin sadece hafta sonunu. Hafta sonunu bekleyin. Sadece 2 gün kaldı. Agario bitti arkadaşlar. Agario'nun bir bölümü kaldı arkadaşlar bitmesine. Yani bu videodan sonra muhtemelen Agario çekerim. Arkadaki dayı ne ya? Allah'ım. Herhalde burası şeyin yeri. Geç şuna geç. Allah'ım ya. Ha geç. Ha. Böylelikle arkadaşlar Johnny Cage'in X-ray'ini de gördük. Ben de ilk kez görüyorum. Yani tabletten kez görüyorum. Keşke ikili kullansaydım ben de. Tamamdır. Bunun birlisi çok can yakıyor ya. Altın olduğu için herhalde. Hemen geç. Lan birliği kullansaydım bari. Abi çok zararlı çıktık ya. Yine kaybedeceğiz kesin. Ya kanamadan. Abi Sonya'nın canı full neredeyse. Ha bitti abi. Vallahi bitti işimiz. Hayır. Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hafta sonu Beray'la birlikte video çekeceğiz ya da Enis'le de çekebiliriz. Üçümüz çekebiliriz. Her neyse arkadaşlar. Hoşçakalın.